Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için yepyeni ve harika bir video paylaşacağım. Oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'ın yine sosyal medya görüntüleri olay oldu. Gündeme bomba gibi düşen oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun samimi fotoğrafları geldi. Değerli takipçilerimiz, iki muhteşem isim, herkesin beğendiği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu özel hayatlarıyla ilgili yeni paylaşımlar yaptı. İki muhteşem ismin özel hayatından yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar geldi. Gelen her yeni paylaşım için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın.